Ebu Said el-Hudri radiyallahu anhu şöyle anlatıyor. Bir bedevi, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelerek, Efendimiz'den alacağını istedi ve bunu yaparken sert davrandı. Hatta, borcunu ödeyinceye kadar seni rahatsız etmeye devam edeceğim, dedi. Ashab-ı kiram, bedeviyi azarlayıp, yazıklar olsun sana, sen kiminle konuştuğunu bilmiyorsun galiba, dediler. Adam dedi ki, ben hakkımı talep ediyorum, dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ashabına, sizler niçin hak sahibinden yana değilsiniz, buyurdu ve Havle binti Kays radiyallahu anh'a adam göndererek, yanında kuru hurma varsa benim borcumu ödeyiver. Hurmamız gelince borcumuzu sana öderiz, dedi. Havle radiyallahu anhu, hay hay, babam sana kurban olsun ey Allah'ın Resulü, dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bedeviye olan borcunu ödedi ve ayrıca ona yemek ikram etti. Bu tavırdan memnun kalan bedevi, borcunu güzelce ödedin, Allah da sana mükafatını tam versin, diye memnuniyetini ifade etti. Bunun üzerine Efendimiz, işte bunlar, yani borcunu hakkıyla ödeyenler insanların hayırlılarıdır. İçindeki zayıfların, incitilmeden haklarını alamadıkları bir cemiyet iflah olmaz, buyurdular. Allah, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, zaman zaman borçlanırdı. Bu da ekseriyetle şu sebeplerle olurdu. 1. Kendisine gelen zayıf ve muhtaçların ihtiyacını karşılamak. 2. Beşeriyete namune olarak borcun ne şekilde ödenmesi gerektiğini göstermek. Selam ve dua ile, Allah'a emanet olun.